Boşanmaya karar verdikten sonra dikkat edilecekler. Aşağıda boşanmamak için her türlü yol denendikten sonra boşanmaya karar veren kişilerin imtihanı kazanmasına vesile olacak şekilde boşanmak için dikkat etmeleri gereken kuralları verdik. Zira boşanmak da bir imtihandır. Kurallarına uygun boşanan kişi bu imtihanı kazanacaktır. bir. Boşanmaya karar veren kişiler fitne sebebi olmaktan kaçınmalı, sulh içinde boşanmalıdır. İki kişi arasındaki anlaşmazlık aileler, aşiretler arası problem haline getirilmemelidir. Zira boşanmak helal, fitne çıkarmak ise haramdır. iki. Kendini haklı göstermek için yalan söylemekten ve iftira atmaktan kaçınmalıdır. Zira kişileri kandırsa bile Allahu Teala'yı kandıramaz. Ahirette hakkında karar verecek olan ise Allahu Teala'dır. üç. Boşanırken adil olmalıdır. Hak etmediği malı talep etmek ya da yapılmayan şeyi yapılmış gibi göstermek gibi kul hakkına girmeye, zulmetmeye sebep olacak davranışlardan kaçınmalıdır. Zira bunlar Allah'ın haram kıldığı davranışlardır. Medeni kanun aksini söylese de Allahu Teala'nın hak kabul ettiği şeye talip olunmalıdır. Zira ahirette Allahu Teala'nın kurallarına göre değerlendirme yapılacaktır. Taraflar mağdur edilmemelidir. Gücünün üstünde yük yüklenmemeli, nafaka istenmemelidir. Münakaşaya girmemek için evlilik akdi yapılırken boşanma durumunda verilecek şeyler konuşulup yazılmalıdır. dört. Erkeğin hatası sebebiyle boşanan kadının nafaka hakkı vardır. Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Boşanmış kadınlar için de meşru ve geleneğe uygun şekilde bir meta, yani nafaka vardır ki verilmesi Allah'tan korkanlar üzerine bir borçtur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Boşanan her kadının mağdur olmayacak şekilde tazminat hakkı vardır. Erkek boşadığı kadına imkanlarına göre iyilik yapmalıdır. Resulullah aleyhissalatü vesselam boşadığı kadına da hediye verip gönlünü alarak boşardı. Amra bint Cevn zifaf için Resulullah'ın yanına geldiğinde senden Allah'a sığınırım diyerek istiazede bulundu. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ey kadın, sen gerçekten sığınılacak birisine yani Allah'a sığındın buyurup kadını hemen boşadı. Sonra da ona üç kat elbise hediye edip gönderdi. Aşere-i Mübeşşere'den olan Abdurrahman bin Avf radıyallahu anh hanımını boşamış ve onu bir cariye ile nimetlendirmiştir. Boşadığı kadının imkanı yoksa imkan bulana kadar erkeğin onu barındırması gerekir.
Zira Allah-u Teala şöyle buyurmuştur. Boşadığınız o kadınları eğer barınma imkanları yoksa gücünüz ölçüsünde oturduğunuz yerin bir bölümünde oturtun ve onları sıkıştırmak için kendilerine zarar vermeye kalkışmayın. Şayet gebe iseler yüklerini bırakıncaya kadar onları besleyin. Sonra sizin için emzirirlerse ücretlerini verin ve aranızda güzellikle konuşup danışın. Güçlük çekerseniz çocuğu başka bir kadına emzirtebilirsiniz. beş. Kadını boşarken iddeti gözetilmelidir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Kadınları boşayacağınız zaman iddetlerini gözeterek, yani hayızlık hallerini gözeterek temizlendikleri zaman ya da hamile olup olmadıkları belli olduktan sonra boşayın. Sünnete uygun boşamak, kadını temizlik döneminde cimada bulunmadan yapılan boşamadır. Kadın hayızdan temizleninceye kadar boşanamaz. İddet süresi dolana kadar beklenir. altı. Boşanacak kadın hamile ise hamileliğini gizlememelidir. yedi. Boşanma iki şahit eşliğinde olmalı, anlaşılan konular yazılmalıdır. sekiz. Eğer çocuk varsa eş ile irtibat komple kesilmemelidir. Zira boşansalar bile çocuğun eğitimiyle ilgili sorumlulukları devam eder. Bundan dolayı çocukla ilgili istişarelere devam edilmeli ve boşanmanın zorlukları çocuğa yaşatılmamalıdır. dokuz. Boşanma durumunda çocuğun durumu şöyle belirlenmelidir. Eğitimini ve bakımını yapabilecekse yedi yaşından küçük çocuk öncelikle anneye verilmelidir. altı yaşından büyük çocuğa ise tercih hakkı verilmelidir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Kim çocuğuyla annesi arasını ayırırsa kıyamet günü Allahu Teala sevdikleriyle onun arasını ayırır. Boşanan anne evlenmedikçe çocuğa hak sahibidir. Hazreti Ömer radıyallahu anh boşanmış olduğu karısından doğmuş olan Asım'ı annesi evlenmediği sürece oğlundan layıktır. Zira anne daha şefkatli, daha lütufkar, daha merhametli, çocuğa daha düşkün ve daha re'fet sahibidir diyerek annesine vermiştir. Hazreti Rafi radıyallahu anh Müslüman olmuş fakat hanımı olmamıştı. Bunun üzerine boşandılar. Fakat sütten kesilmiş kız çocukları vardı. Bunun kimin yanında kalacağı hususunda ihtilafa düşünce Resulullah'a danıştılar. Resulullah da sallallahu aleyhi ve sellem çocuğu ikisi arasına oturttu. Sonra da çocuğu kendilerine çağırmalarını emretti.
Çağrılınca çocuk ilk önce annesine meyletti. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Allah'ım ona doğru yolu göster diye dua etti. Bunun üzerine kız babasına yöneldi. Resulullah da çocuğu babasına verdi. Alimler şöyle demiştir. Boşanma durumunda eğitim vermede yetersizlik, fakirlik, koruyamama ve evlenmiş olmak gibi istisnai durumlar dışında temyiz yaşından yani yedi yaşından küçük çocuk anneye verilir. Eğer çocuk mümeyyiz ise yani seçim yapabilme kabiliyetine haiz bir yaşta ise kimi tercih ettiği çocuğa sorulur. Tercih ettiği kimseye verilir. Bu dönemdeki hidane yani yetiştirme işi de çocuk kime verilmişse ona aittir. Erkek olma yükümlülüklerini öğrenmesi açısından temyiz yaşına gelen erkek çocuğun babaya verilmesi daha faydalıdır. Kadın olmak yükümlülüklerini öğrenmesi açısından da temyiz yaşına gelen kız çocuğunun anneye verilmesi evladır. Bu konuda eşler adaletli davranmalı, hissi olmamalıdır. Çocuğu en iyi yetiştirecek kim ise çocuk ona verilmelidir. Diğer kişi de Allah'ın rızasını kazanmak için ona maddi ya da manevi destek olmalıdır. Bu onun sadakasıdır. Unutulmamalıdır ki gaye emanet edilen çocuğun imtihanı kaybetmeyecek şekilde yetiştirilmesidir. Yetiştirmedeki eksikten dolayı çocukta oluşacak kötü alışkanlıklardan yetiştirme vazifesini üzerine alan kişinin sorumlu olduğu da unutulmamalıdır. on. Boşanılsa bile mümin kardeşliği devam etmelidir. Zira boşanmak mümin kardeşliğini sonlandırmaz. Bundan dolayı kişiler kardeşlik ilişkilerini bozacak tavırlardan kaçınmalıdır. Boşanmak her şeyin bitmesi ve bütün ilişkilerin koparılması değildir. Zira iki kişi ortaklık yapıp iş kurar ve sonra ayrılabilirler. Bu dostluklarının bitmesine sebep değildir. Kişiler beraber yaşama hususunda anlaşamamış olabilirler. Ancak diğer konulardaki birlikteliklerini devam ettirmelidir. Özellikle çocukları olan eşler çocuk eğitimiyle ilgili birlikteliklerini devam ettirmelidir. Fakat toplumumuzda boşanmak çok kötü bir son olarak algılanmakta ve her türlü ilişki kesilmekte, hatta kaba davranışlara gidilmektedir. Oysa bu şekilde davranmak Allah'ın emrine isyandır. Zira Allah-u Teala hakkımız olmayan davranışı yapmanın zulüm olduğunu, kardeşlik ve akrabalık ilişkisini kesmenin büyük günah olduğunu beyan etmiştir. Boşandı diye eşiyle konuşmayan, eşinin vücuduna ya da malına zarar veren, başka bir kişiyle evlenmesini engelleyen, çocuğu ile görüştürmeyen, boşandığı hanımının yanındaki çocuğunun bakımını yapmayan ve boşandı diye kişiyi kınayıp dışlayan bu günahları işlemiş olur.